E, yakınımda Işık Mucukoğlu, e, bildiğin parlıyorsun hocam. Yani çok güzelsin hakikaten, hani güzellik güzellikten ziyade cildin çok e, parlıyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen de öylesin.
E, seyircilerimle paylaş bunun e, formülü nedir hocam?
Bunun formülü bir kere diyorum ya, e, ben kırk iki yaşındayım.
<laughs> Nasıl koruyacağız güzelliğimizi?
Ondan sonra hep bakarak bugüne kadar geldiğim için böyle devam ediyor, ediyorum diye düşünüyorum.
Aynı zamanda hocam bir anne. Evet, evet, evet.
Çünkü bir de şu var, hani şu ruhen iyi olmak var ya, hani hepimiz zorlu günler geçiriyoruz, hepimiz zor zamanlar yaşıyoruz vesaire.
İlla ki, evet muhakkak.
Ama buranın e, mutlu olması emin olun ki cilde yansıyor. O yüzden önce ruhu mutlu ediyoruz, sonra zaten cildimiz mutlu oluyor, parlıyor.
Değil mi?
Ben bu şekilde söylüyorum.
Kesinlikle.
Evet, bunların hepsi çok önemli. Ama önce ruhen kendimizi huzurlu, mutlu, kaygısız hissedip öyle devam etmek gerekiyor ki cildimize de yansın.
Hı hı. Evet, aynı zamanda eğitmenlik e, tarafın da var.
Evet.
E, öğrencilerin var, arkandan yetiştirdiğin e, öğrenciler de var.
Evet, ben hep diyorum bu dünyadan geçip giderken bir iz bırakmak lazım. Ben de çok isterim sizin gibi şarkı söylemeyi <laughs> ama çok fazla hünerlerim yok. O yüzden dedim ki ya mesleğimi birilerine aktarmak zorundayım.
Çok güzel.
Yani elimden geldiği kadar bu işin piri değilim ama bir uzmanı olarak öğrenciler yetiştiriyorum.
Evet.
E, Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanında faydalı olmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Evet ve sürekli kendini geliştiriyorsun canım hocam. Yani yurt dışına gidiyorsun, işte seminerler olsun, e, bağlantıların, görüşmelerin, hiç kaçırmıyorsun.
Çünkü şey var ya, düşünürsen bitmeyen bir sektör.
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'nda bile batmamış, bak tekrar söylüyorum, İkinci Dünya Savaşı'nda batmayan tek sektör, tek sektör güzellikmiş.
Güzellik sektörü bitmez efendim.
Hani o zamanın şartları.
Güzel.